Azat'la Ümit'in videoları güzel izleniyor diye riske atmadım, onları aldım yanıma. Sizi kullanıyorum aslında. Ne yapıyor Ümit? Güzellik.
Klasik yoğuruyoruz usta.
He?
Klasik yoğuruyoruz bugün.
Klasik yoğuruyoruz. Çiğ köfte yoğuruyoruz. Ümit Usta. Kaç sene ettiysen yanımdasan?
7 sene usta.
Bu ikisi de 7 senedir. Ele seviyem onları, ele seviyem onları, ele seviyem onları. Yanımda olmasalar olmuyor. Seve böyle aklıma geliyor, arayayım onları diyem hele o dezgeyi hazırlayın. Siz de jilet gibi giyinin, jilet gibi giyini Azat. Ümit de jilet gibi giyini. Ya Allah diye geceye kadar video çekmeye başlıyor ama beni illallah ettirirler ha. Öyle kanser ediler beni. Siz değil. Siz değil, siz değil. Neyse konuyu fazla uzatmayalım. Onlar iş yaparken ben onlara sallarım biraz. Hadi. Bu inşaat eldiveni muhabbeti çok şükür elhamdülillah bitti. Ne savaşlar verdik ne uğraşlar verdik. Bu beyaz eldiveni inşaat eldivene benzettiler ya. O artık yok. Bitti. Ver Ümitçiğim, bulgur alabilir miyim? Canım Azat gelmişsene yanıma. Dikkat ediyorsunuz ben videolarda yemişsene gelmişsene demeyeyim ha. O böyle ara ara böyle estiği zaman söyleyeyim. Ama sanki her videoda yemişsene diyormuşum gibi. Öyle değil. Azat da bana yanaşmıyor. Değilsem belki abdesti bozulacak. Ver Ümo. Tut Azat, ben yorulmayayım. Ben yorulmayayım, tut. He. Konuşmuyorlar, ağzına kelepçe vurmuşlar. Vay senin Allah'ına kurban. Ümit. Ümit sarımsağı bol olsun değil. Salçası da bol olsun. Ümo soğanı çeki diye hep az getiriyor. Değil mi Azat?
Evet abi.
Soğanı kendisi ızdıkla çekiyor. Robotla çeksen getirirsen, tencereyle getirirsen. Bismillahirrahmanirrahim. Ümo, Ümo. Azat bazen yorumları yok diyor ki ya abi bak böyle yazmışlar şöyle. Ya diyem Azat git Allah için git, başka işin gücün yok sen. Diyor abi diyor sana bak ne yazmış. Diyor ki çiğ köfte öyle yoğrulmaz, böyle yoğrulur, şöyle yoğrulmaz, şöyle yoğrulur. Azat ne diyorsun bu işe? Siz konuşun ben sizi dinleyeyim. Ne?
Benim fikrim abi o çok böyle yorumlu yazanları çağıra bir gün misafir eder.
Ya gel sen yoğur.
Eser yok abi.
Azat diyor ki benim fikrim diyor abi o sen bilmiyorsun çiğ köfte yoğurmayı, böyle çiğ köfte yoğurmaz diyenleri çağırarak diyor gel erkeksen sen yoğur. Ancak yine davet eder. He, bu sosyal medya ortamı böyledir ha. Gerek ki yanlış bir şey konuşmayasan. Ümit senin bu konuda fikrin var mı? O kadar emek veriyor, o kadar mücadele ediyor.
Herkes kendi bildiği işi yapsın.
Herkes kendini bildi. Herkes ne yapsın?
Herkes kendi bildiği işi yapsın.
Herkes kendi bildiği işi yapsın. Bunu niye söyledi? Ümit biraz şey yapıyor. Olaya biraz duygusal bakıyor. Çok fevridir. Elinden gelse de telefonu yere vurar. Domatesin rengi beyaz olduysa bilin ki kış geldi. Azat'ın çiğ köfte yoğurduğu video da güzel izlendi ya Ümo. İyiydi. Siz Ümit'i çiğ köfte yoğururken hiç gördünüz? Dikkat ettiniz. Merak ediyorsunuz. Eldiven tak. Gel. Hele gel. Gel Ümit Usta. Azat yanaş.
O yetenek bizde yok.
Onun öyle bir özel yeteneği yok. Yoğururken konuşamıyor. Bak görürsen herkes seni izliyor. Ümit. Herkes seni izliyor bak. Senin bu ne halindir Ümit? He?
Seni milyonlar izledi Ümit.
Ümit seni milyonlar izleyecek. Yarın yürüyüşün değişmeye bak ha. Ömer. Batuhan. Eti Ümit çekiyor ha. Söylesin kaç sefer çektiğini.
18 defa çekiyor. Ondan sonra
Vay seni yalanın Batu oğlum. Yeni makine getirdim 10 defada bu iş çözülüyor. Eskiden 18-20 defa çekiydi. Ben geçen sene ona yeni bir makine getirdim. Son teknoloji. İşi rahatladı artık. At kendi kendine halledi bu işi. Azat tut bayılmaya, düşmeye, başımıza bela olur ha. Vereyim müsaaden var.
Usta.
Yani ben görüntüye baktığım zaman anlıyorum ya.
Evet.
Sanki soğana gelmiş onu anladım. Ayıktım onu. Soğanı da sen doğruysan diye az vereyim. Bak fark ettin etle soğanı az ver. İkisi senin elinden çıkıyor.
Ben de bunun farkına vardım. Her şey benim elimden çıkıyor.
Diye ben de bunun farkına vardım, her şey benim elimden çıkıyor. Bak.
Abi yavaş yavaş o şeye geldi abi ya.
Yavaş yavaş o göksü kabarmaya başladı. Şov yok, bir şey yok. Bu ne iştir? Azat gel bu legeni yamulttu ya. Hele bir parça ver. Bir sıkım, bir sıkım. Az ha. He.
Evet ya. Evet ya.
He bak.
Dürüm. Dürüm yiyor mu dürüm? Dürüm yiyor mu? Abi çok ya. Çok
Bir takla attırayım. Koy takla attırayım. Allah için. Ne öyle iteleme bak koydun ya takla attı. Abartmayın ha. Zaten böyle yiyik. Kur'an adı normalde de böyle yiyik. Allah vekil normalde de böyle yiyik. Eğer kim şov mov için böyle yapıyorsa Allah onun belasını versin. Vallahi biz normalde de böyle yiyik. Şov için edemiyoruz kendimizi iyi öldür ha. Öyle bir şey var. Ümo. Ha bak bu limon sıkma şov için ya. Ha bu limon şov içindir. Tamam. Bu tamam. Sır maksat nedir? Ha bu görüntü ya. Heh. Bak güzelliğin ağzına bak. Bak. Ben bunu böyle beğenmedim. Gene biraz turşu murşu olaydı. Azad'ın anası eskiden turşu gönderirdi. O da bitti artık. Çünkü yetiştiremiyor daha. Gel. Dur dur dur.
Biraz güldüğümüz, biraz eğlendiğimiz videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Azat'la, Ümit'le beraber daha fazla video çekmemizi istiyorsanız vallahi öyle bir şey istemem, ben edemem onlarla uğraşayım.
Valla ben de edemem. 2 güne bir ona malzeme hazırlayayım. İkide bir çıpıt.
Ula oğlum 2 gün sonra video izleyeceğiz diye ki bunlar ne diyeyim ben arkamda?
O zaman biz hapı yuttuk Azat.